Stratejiden Liddell Hart'ın düşündüğü savaşın ötesini düşüneceksiniz amaçlar olarak ve aslında savaş yaparken uygun şartlarda barış şartlarını oluşturmaya yönelik bir strateji izleyeceksiniz.
Evet.
Yani e, Clausewitz'in gibi düşman e, silahlı kuvvetleri imha ettiniz. E, olmuyor veya ya tam bir, değil mi, azim ve iradesinin kırılması var ve esasında da barış şartlarını oluşturan bir strateji. E şimdi Mustafa Kemal'in bu Kurtuluş Savaşı stratejisini iki temel amaç, bir ülkenin işgalden kurtarılması, askeri hedef, fakat bir de sömürü düzeninden, emperyalist sistemden kurtularak tam bağımsız bir ülke yaratmak, bu aslında barış döneminde esas ulaşılmak istenen hedefi de bizim, hedefinin de olduğunu söylüyor ki e, bence bu açıdan Mustafa Kemal ciddi şekilde şeye benziyor. E, Liddell Hart'ın stratejik düşünceleriyle çok paralellik var. Ama Liddell Hart şeyden faydalanmış. Mustafa Kemal'in uygulamalarından faydalanmış.
Tabii, tarihsel olarak daha sonra
Ne kadar zamanımız var?
on dakikamız var bu bölümün bitmesine.
Ha, o zaman devam edelim.
Daha doğrusu sekiz dakika. Evet.
Şimdi o zaman peki amaç bu. Amacı artık dönmeyelim değil mi? İki amaç net olarak ortaya koyduk.
Evet.
Peki strateji ne?
Bunu nasıl sağlayacak?
Strateji ne? Ya burada işte belki de çok kimsenin pek farkında o, yani ne kadar derinine analiz ediyorlar bilmiyorum ama ya Mustafa Kemal'in uyguladığı strateji şeyde, Kurtuluş Savaşı'nda uyguladığı strateji topyekün savunma stratejisi.
Evet.
Bakın topyekün savunma stratejisi bugün e, hakikaten insanlarımız bu konuyu ne kadar anladı bilemiyorum yani. Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben sadece değil topyekün stratejinin anlanması, toplamda Atatürk'ün bile çok iyi anlaşıldığı kanaatinde değilim. Yani onun o devrimci ruhu, anti-emperyalist, bağımsızlıkçı ruhunun Türkiye Cumhuriyeti tarihinin sonraki döneminde çok sulandırıldığını, aşındırıldığını da gördükçe çok da iyi kavranamadığını zaten düşünenlerdenim.
Hı hı. Şimdi o zaman istersen gel e, topyekün savunma stratejisi nedir?
Evet.
Buna girelim. Bu esasında belki de bugünkü e, Bu tartışma ve yani söyleşimizin bence de odak noktası.
Daha önceki bir bölümde konuştuğumuz o geri çekilme stratejisi bile Atatürk'ün çok anlaşılmış bir şey değil hala.
O, o da ayrı bir şey. O liderliğin cesaret bağlantısı evet.
Evet. Evet.
Orada var. Bak, topyekün savunma stratejisini. Şimdi bir kere dünyada topyekün savunma stratejisi konusuna ilk defa gündeme getiren kim diye baktığımız zaman karşımıza Ludendorff çıkıyor.
Hı. Alman Genelkurmay Başkanı.
Ludendorff kim? Alman Genelkurmay Başkanı, Hindenburg Başkomutan, işte Birinci Dünya Harbi'nin Almanların iki parlak komutanı.
Evet.
Ludendorff hakikaten okuyan, yazan, çizen bir e, asker.
Şeyi de belki söylememizde yarar olur. Hani topyekün savunmanın e, özel şartlarından biri bir milli devletin ortaya çıkmış olması.
Anla, okuyacağız şimdi. Okuyacağız. O kendisi Atatürk anlatıyor ne, ne demek olduğunu. Nutuk'ta topyekün savunmadan ne kastettiğini anlatıyor.
Evet.
Evet. Var yani. Şöyle, e, Ludendorff, Hindenburg. Neyse onların detayına girmeyelim. İşte iki tane parlak a, Alman generali. Sonra bu Ludendorff'un zaten bir kitabı vardır. Bunu Mustafa Kemal de çok dikkatli okuyor zaten. Savaş Yönetimi ve Siyaset. bin dokuz yüz yirmi birde yazılmış. Savaş e, Yönetimi ve Siyaset kitabını okuyor, dikkatli okuyor. Ama Ludendorff, neyse. Şimdi gelelim esas konuya. Topyekün savunma strateji dediğin zaman ne?
Evet.
Bunu nereden okuyacağız? Nutuk'ta var.
Evet.
İşte herkes Nutuk'u falan okuyor falan diyor ya. Ya neyse yani. <laughs> Bakın. Harp ve muharebe demek iki milletin, yalnız iki ordunun değil. İki milletin bütün varlığıyla, bütün varları ve yoklarıyla, bütün maneviyat ve mane, maddiyat ve maneviyatlarıyla yekderiyle karşı karşıya gelmesi ve birbiriyle vuruşması demektir. Topyekün savunma stratejisi dediğimiz zaman burada Atatürk'ün düşündüğü iki ordunun çatışması değil, iki milletin çalışması, iki milletin çatışması. Ama bu iki milletin bütün maddi ve manevi bütün unsurlarıyla çatışması. Bu çok önemli bir kavram. Bunu biraz e, Suriye ve Ukrayna savaşı kavramında bunu yorumlamamız lazım bunda.
Evet.
Çünkü bu burada tanımlıyor yani. İki milletin çatışması. Zaten Atatürk'ün baştan beri yapmak istediği milleti o devreye sokabildi. Milleti harekete geçirebilir.
Milleti seferber etmek.
Dolayısıyla bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar, bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar fikren, hissen ve fiilen ilgili kılmak zorundaydı.
Evet.
Bütün millet fertleri, yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyde, evinde, yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyde, evinde, tarlasında, o tarla herhalde belki de oradan takılmış, tarlasında, değil mi?
Kavram, evet.
E, tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan muharip gibi kendini vazifeli hissederek, ya kavramlar çok derin kavramlar ya Mehmet Ali, basit kavramlar değil bunlar. Çok derin kavramlar. Bütün mevcudiyetini mücadeleye adayacaktı. Bütün maddi ve manevi varlığını vatan müdafasına adamakta ağır davranan ve hoşgörü gösteren milletler, harp ve muharebeyi cidden göze almış ve başarabileceklerine inanmış sayılmazlar. Gelecekteki harplerin yegane başarı şartı da en çok arz ettiğim bu özellikle saklı olacaktır. Ya topyekün savunma stratejisi demek milletin maddi, manevi bütün gücüyle savaşın içinde olması.
Manevi savaşması.
Yoksa sadece orduyla sınırlı olan bir konu değil. O zaman siz bu topyekün savunma stratejisi başarılı olması için köydeki, tarlasındaki, şeydeki insana ne yapmanız lazım? Erişmeniz lazım. Anlatmanız lazım. İkna etmeniz lazım. Bu çok zor bir görev. İşte liderlik burada. Bunu Mustafa Kemal'den başkasının başarması onun için fevkalade zor olduğu kanaatindeyim ben.
Evet, bunu başarması için de kuşkusuz güven vermesi.
Şimdi, şimdi mesela e, al devrimleri.
Evet.
Devrimler niye başarılı? İş burada yatıyor arkadaş. Cevap burada. Çünkü devrimleri sen köydeki, tarladaki bilmem ne insana aktaramadın, iletemedin, götüremedin. Sorun burada. Biraz şey yapıyorum yani, ne, ne, ne yapayım yani, değil mi? Haksız mıyım yani?
Yok, haklısınız.
Ya aslında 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 her şeyi burada söylüyor yani.
Burada bir dakikamız var bu bölümü bitirmeye. Evet.
Bu söylediği Kurtuluş Savaşı'nda geçerli, bugün geçerli değil mi?
Bugün de geçerli.
Ya her şey tabana inmekle bağlantılı. Yani e,
Biz bir tek vergiyi tabana indiriyoruz artık. <laughs> Başka bir şey indirmiyoruz.
yani buradaki şey bak çok önemli ya. Diyor ki bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar fikren, Duygusal olarak fiilen ilgilendirmem lazımdı ve o milletin her ferdi de bütün varlığını bu mücadeleye hissedecektir ya.
Fiilen. Bütün hücrelerinde millet hissedemezse bu savaşların başarılı olması ve topyekün savunma stratejisinin başarılı olma şansı yok zaten.
E şimdi gelelim Suriye niye çöktü?
Evet. Ara veriyoruz.
E işte, işte cevabı bu.
Evet. Peki, e, üçüncü bölümde e, devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, bizden ayrılmayın. Analiz ve Sentez Kurtuluş Savaşı'nın stratejisinin ikinci bölümünün, ikinci evresinin e, devamıyla e, az sonra sürecek. Buyurun.